Adıyaman'da hava sıcaklığının artmasıyla küresel ısınma etkisini gösterirken vatandaşlar ise park ve bahçelere akın etti. Hava sıcaklığının 38 derece ölçüldüğü Adıyaman'da vatandaşlar sıcaklardan bunalınca zamanlarını serinleyerek geçiriyor. Cadde ve sokakların sıcaklar nedeniyle boşaldığı kent merkezinde bazı vatandaşlar çareyi serin yerde ağaç altında uyumakta buldu. Kentte hava sıcaklığının 38 dereceyi göstermesiyle vatandaşlar ağaç ve gölgelik alanları tercih ederken küresel ısınmanın neden olduğu sıcaklık ilerleyen günlerde artacağı öğrenildi. Kış ayları gittikçe daha soğuk geçmeye başlarken araştırmalara göre ise yaz aylarında ise sıcakların daha da artacağı belirtildi. Kentte cadde ve sokaklar boşalırken dışarı çıkmak zorunda kalanlar ise park ve bahçeleri tercih ediyor. Uzmanlar ise sıcak havalarda sıvı kaybı ile birlikte vücut direnci düşenler yaşandığına dikkat çekerek kronik rahatsızlığı olanlara 10 ve 15 saatleri arasında dışarı çıkmamaları tavsiyesinde bulundu.